İzmit merkezde oturuyoruz. Daha sonra buraya bir ev yapma kararı aldık. Dalca, Kandıra Dalca köyüne.
Kocaeli'de yaşayan her cana emanet gözüyle bakan Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bulunan Patilik Mutlu Sokak Hayvanları Kasabası'nda patili dostların her türlü ihtiyacını karşılamaya devam ediyor. Sokak hayvanlarına güvenli alan oluşturan, bu doğrultuda yeme içme, tedavi ve rehabilitasyon işlemlerini karşılayan Patilik Mutlu Sokak Hayvanları Kasabası aynı zamanda hayvan sahiplenmek isteyen vatandaşların da talebine cevap veriyor. İzmit'te ikamet eden 3 çocuk annesi Derya Şahin, doğayla iç içe olmak ve çocuklarının daha huzurlu bir ortamda büyümesini sağlamak amacıyla Kandıra'nın Dalca köyüne yerleşti. Şehrin kalabalığından fırsat buldukça Dalca köyüne gelen aile, hayvan sahiplenmek için uygun koşulların da sağlanmasıyla Patilik Mutlu Sokak Hayvanları Kasabası ile iletişime geçti. Burada Alex adında Golden Retriever cinsinde köpek sahiplenen aile, güvenilir olduğu için Patilik Mutlu Sokak Hayvanları Kasabası'nı tercih ettiklerini belirtti.
Çocuklarımızla birlikte doğayla iç içe olmayı zaten uzun zamandır istiyorduk. Böyle bir imkan da sağlayınca kendimize bir köpek de çocuklarıma söz verdiğim için sahiplendik. Ve en uygun ortamında barınaktan alıp çocuklarımla birlikte güzel daha doğayla iç içe yaşamaları için böyle bir köpek sahiplenmeye karar verdik.
Alex bize ilk geldiğinde mama yemeyi zaten çok seviyordu. Hemen mamasını atlıyor. Her zaman mamasını tabağına koyduğumuzda da aynı şekilde. Ve çok insan canlısı. Gördüğünüz gibi kızımla, oğullarımla birlikte güzel vakit geçiriyorlar.
Alex'i sahiplendikten sonra çocukların sorumluluk almasına da sebep oldu. Bu da bizim için iyi oldu. Çünkü sosyal medya, internet, telefon vesaire şeylerle vakit olarak da azalması bizim için iyi oldu. Çünkü onun maması, suyu, bazı ihtiyaçlarını gidermesi için de köpekle zaman geçirmesi gerekiyor.
O da bizi mutlu ediyor. O yüzden zaten iyi ki de almışız, sahiplenmişiz Alex'i.